İyi dersler. Bu videoda konumuz bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Tabii bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, önce şöyle bir beyin fırtınasıyla başlayalım. Unutma, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın en büyük özelliğine asli kurucu iktidar anayasası olarak bahsetmiştim daha öncesinde. Ne demekti asli kurucu iktidar anayasası? Normal dönemde hukuk ortaya çıkmayan, mevcut hukuk kurallarına karşı onları ortadan kaldırarak yepyeni bir düzen ortaya koyan iktidar türüydü. İşte böyle bir iktidar tarafından şimdi ortaya çıkarılmış olan bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nı anlatacağız bugün. Şimdi değerli arkadaşım, yıl bin dokuz yüz altmış, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Ne oldu o tarihte? O tarihte çok üzücü bir hadise gerçekleşti. Lap diye bir askeri darbe. Al sana şaşırmış bir adam suratı, öyle değil mi? Ve askeri darbe. Askeri darbe deyince aklına ne geliyor? Tanklar, askerler, artı özgürlüklerin kısıtlanması, artı tüm demokratik unsurların hayata veda etmesi veya şöyle diyelim daha iyimser bir dille tatile gönderilmesi. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış yılında asker amcalar tarafından askeri darbe yapılır. Peki bu askeri darbeyi kimler yaptı? Askerler yaptı tabii ki, ama bu askerlerin bir adı var mı? Evet var. İşte orada bin dokuz yüz altmış yılında askeri darbeyi yapanlara Milli Birlik Komitesi adını veriyoruz. Yazmıyorsun. Bir taraftan da benimle beraber notunu al dokümanlarına. Orada askeri darbeyi yapanlara ne ad veriyormuşuz? Milli Birlik Komitesi. Bak burayla ilgili bölümden ha bunu da koyuyorum. Ne oluyor? Soru çıkabilir diyoruz. Soru çıkabilir. Çünkü Ö S Y M bazı sınavlarda bu ifadelere benzer ifadeyi ve bunu kullandı. O yüzden burası aklımızın bir köşesine kalıcı olarak yerleşiyor. Şimdi Milli Birlik Komitesi o zamanki askerlerin kendini adlandırdığı bir isim. Darbeyi yapanlara verdiğimiz isim. Lap geldiler, darbeyi yaptılar. Ben sana ne anlatmıştım hatırlıyor musun? Asli kurucu iktidar buldozere benzetmiştik. Buldozer ne yapıyordu? Takır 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 önüne geleni yıkıp gidiyordu. İşte bunlar da önüne geleni yıktı gitti. Peki ne vardı da yıktı hocam dersen? Mevcut olan bir cumhurbaşkanı vardı, Celal Bayar, görevden alındı. Mevcut olan iktidarda bir parti vardı, Demokrat Parti, kapatıldı. Hatta Demokrat Parti'nin ünlü isimleri yargılandı ve idama mahkum edildi. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, bakanlardan Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan idam cezasına çarptırıldılar.
Bunlardan üç tanesinin idam cezası kararı infaz edilirken sadece ve sadece bir tane Celal Bayar'ın idam cezası infaz edilmedi. Neden? Çünkü altmış beş yaşını geçtiği için yaş haddinden dolayı onun cezası müebbet hapse çevrildi. Sana böylelikle yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış, bak altını çiz ve kendin oraya not al bakalım. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Nedir bu tarih? Cumhuriyet tarihinde gördüğün ilk askeri darbedir. Cumhuriyet tarihinde yaşanan ilk askeri darbe yapıldı. Kim yaptı? Milli Birlik Komitesi yaptı. Darbeyi yapan askerler neydi adı? Milli Birlik Komitesi. Onlar kısa bir süre sonra yumuşadılar ve sivillere dediler ki hadi kardeş gelin siz de bir meclis kurun. İşte siviller de Temsilciler Meclisi'ni kurdular. Kim var bunun içerisinde? Vallahi bunun içerisinde siyasi parti mensupları var. Tabii Demokrat Parti olamaz. Niye olamaz? Çünkü beraber tekrar ediyoruz. Kapatıldı. Diğer partilere dokunulmadı. O dönemde bin dokuz yüz altmış darbesinde kapatılan tek parti hangisi oldu? Demokrat Parti. Birazcık böyle belgesel, efendim siyasi içerikli program falan seyredersen orada şöyle söylerler. altmış darbesi aslında doğrudan Demokrat Parti'yi hedef alan bir darbeydi diye geçer. Aklında kalsın. Demokrat Parti yok ama diğerleri var. Sivil toplum örgütleri, sivil toplum kuruluşları, ne diyoruz bunların kısa adı? S T K'lar. İşte onlardan gelen temsilcilerle bu meclis oluşturuldu. Adına ne diyoruz? Temsilciler Meclisi. Temsilciler Meclisi ile Milli Birlik Komitesi. Milli Birlik Komitesi kim? Askerler. Temsilciler Meclisi kim? Siviller. Birleştir bunları. İkisi bir araya geldi ve kurucu meclisi oluşturdu. Şimdi şuna dikkat edeceksin gözüm. Kurucu meclis. Ben sana bak kaçıncı anayasayı anlatıyorum. Kanun esası anlattım. yirmi biri anlattım. yirmi dördü anlattım. üç tanesi bitmiş. Bu dördüncü. İlk kez bir anayasanın hazırlığı sırasında, şuraya da hocam kocaman yazıyor. İlk defa bir anayasanın hazırlığı sırasında kurucu meclis dediğimiz bir kavramla karşılaşıyoruz. Sana gene Ö S Y M'nin sorabileceği tarzlardan biri. Dikkatimizi koyduk. Ne var burada? Kurucu meclis ilk defa, önemli, ilkler hep önemlidir. Ve kurucu mecliste şuna dikkat edeceksin. Gene sorulmuş bir soru tipi olduğunu aklına yerleştirelim. Kurucu meclisin askeri kanadının adı Milli Birlik Komitesi. Kurucu meclisin sivil kanadının adı Temsilciler Meclisi. Peki hocam niye kurdular? E, yeni bir anayasa hazırlansın diye.
Önceki anayasa ne oldu? Buldozer geldi yok etti hepsini değil mi? Dümdüz etti gitti, adam sildi sildi. Yani bin dokuz yüz yirmi dört anayasası ne zaman yürürlükten kalktı dersem yapıştır. Neyi? Cevabı. İşte yirmi dört anayasasının yürürlükten kaldırılış tarihi. Kalemimin ucunda görüyorsun değil mi? yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Darbeyle birlikte ülkede ne hukuk kaldı, ne cumhurbaşkanı kaldı, ne başbakan, ne hükümet, hiçbir şey. Peki kim geldi? Güç güç. O güç ne? Askerler. Ne diyoruz? Milli Birlik Komitesi. Bu kadar tekrardan ve detaydan sonra herhalde unutmazsın. Şimdi bu kurucu meclis bin dokuz yüz altmış bir anayasasını hazırladı. Güzel. Anayasayı hazırladı. Anayasayı kim kabul edecek? Ortada anayasayı kabul edecek bir meclis bile yok. Ne yapacağız o zaman? Milletin kendisine gideceksin. Ne yaptılar? Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir referandum uyguladık. İlk. Bak burada da ilkimiz var, burada da ilkimiz var. Bu referandumda halka soruldu. Hasan'a bu arada hemen şunu da anlatayım mı? Bak kulağını yaş dinle. Referandum seçimden çok farklı bir şeydir. Seçmek. Sana diyorum ki hangi kalemi seçiyorsun? Sen bunlardan birini tercih edersin. Hocam kırmızı, hocam mavi. Şimdi bu bir seçim. Ama ben sana şöyle bir şey söylesem. Bu kalemi alıyor mu, almıyor mu? İşte bu referandumdur. Burada senin iki tercihin var. Ya evet dersin ya hayır dersin. Alternatif sunmuyorsun. Sadece burada bir tercihte bulunuyorsun. Buna referandum, diğer adıyla halk oylaması denir. Ama hangisini istiyorsun dediğim zaman ne diyoruz? Evet duydum seni, seçim diyoruz. Şimdi bin dokuz yüz altmış bir anayasası için referandum yapıldı. Vatandaşa soruldu. Bu anayasaya evet mi, hayır mı? Sonuç ne çıkmış? Yapıştır. Evet çıkmış. Değil mi? Burada evet'i yapıştırmışlar. Böylelikle referanduma sunulan ilk anayasa bin dokuz yüz altmış bir, halk tarafından kabul edilen ilk anayasa da gene bin dokuz yüz altmış bir anayasası olmuş. Peki bu anayasa önemli mi, güzel mi, özel mi? Var ya, bu anayasa Cumhuriyet tarihinde şu an dahil karşımıza çıkan en tatlı, en minnoş anayasa. İşte bunu şöyle ifade ediyoruz hukuki dilde. Bu anayasa tarihimizde görülen en özgürlükçü anayasadır. Askerler maskerler ama adamlar çok güzel anayasa yapmışlar. Gerçekten demokratik, özgürlükçü. Hatta şöyle diyebilirim, bireysel özgürlüğü esas alan, diğer bir ifadesiyle liberal bir anayasa olarak gündeme gelmiş. Muhteşem, harikulade, tadından yenmez. Ha hocam ya işte askeri darbe sonucu böyle bir anayasa tuhaf değil mi diyorsan? Evet, bence de tuhaf. Peki nasıl olmuş? Ha, bunun sayesinde. Bu ne? Siviller. Siviller, parti ve S T K temsilcileri gerçekten kurucu meclise damgalarını vurmuş ve böyle ürün olarak muhteşem güzel bir anayasa ortaya çıkarmış. Peki bu anayasada neler var? Şimdi içeriğine dalıyoruz. Derinlere dalma zamanı. Hazır mıyız?
Takip. Bu anayasada ilk kez parlamenter hükümet sisteminden bahsedilmiş. Kalemleri bıraktım. Niye bıraktım? Hemen burada bir akıl kağıdımız gelsin. Akıl oyunları yapacağız. Bak bu senin çok işine yarayacak. Dikkat. Sen de defterine yapıyorsun bunu. Benle beraber. Şimdi anayasalarımız. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası var mı? Sonra bin dokuz yüz yirmi bir anayasamız var. Sonra bin dokuz yüz yirmi dört anayasası var. bin dokuz yüz altmış bir anayasası var. bin dokuz yüz seksen iki anayasası var. Şunu görmeni istiyorum değerli öğrencim. Şunu görmeni istiyorum. Hangi anayasada hangi hükümet modeli kabul edilmiş? Bak şimdi. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esasi'de monarşik hükümet sistemi var. Adı monarşik hükümet. bin dokuz yüz yirmi bir yılında öğretmenin anlattı sana. Öğretmenin kim? Oğuz Hoca. Nerede anlattı? Alfa. İnfografik derslerde anlattı, değil mi? Ve bin dokuz yüz yirmi birde neyi kabul ettik? Meclis hükümeti sistemini. Bu meclis hükümeti sistemi ne zamana kadar devam etti? Gene hatırla anlattım. bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üçte ne oldu? Anayasa hala bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Demek ki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası meclis hükümetiyle başlamış ama yoluna karma hükümet modeliyle devam etmiş. Sonra bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda karma hükümet modeli aynen devam ediyor. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz altmışa kadar. altmıştan evvel darbe var. Darbe ne yapıyordu? Mevcut bütün hepsini sıfırladığı için bu karma hükümeti de ne zaman sıfırlıyoruz? bin dokuz yüz altmışta sıfırlıyoruz. Sonra ne geldi? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Ve altmış bir Anayasası'nda ne dedim az önce? Parlamenter hükümet sistemi kabul edildi dedim, değil mi? Parlamenter hükümet sistemine geçtik. Ne zaman geçmişiz? bin dokuz yüz altmış bir. O ne zamana kadar sürmüş? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda da parlamenter hükümet sistemi kabul edilmiş. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda da parlamenter hükümet sistemi kabul edilmiş. Şimdi kritik. Aynı zamanda günümüz konularıyla da çok alakalı bir şey. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası devam ederken Türkiye'de iki bin on yedi yılında bir referandum yapıldı mı? Ve bu referandumda hükümet değişikliği benimsendi. Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçiş sağlandı. Şimdi bunca şeyi sana aslında ileride anlatacağım ama burada niye özetledi, hoca niye burada hepsini bir arada verdi dersen. Bak bir soru düşün, bir soru düşün. Yukarıda verilen anayasalardan hangileri döneminde İyi dinliyor musun? Bir daha tekrar ediyorum. Yukarıda verilen anayasalardan hangileri döneminde birden çok hükümet sistemi benimsenmiş ya da uygulanmıştır? Cevap veriyorum. bin dokuz yüz yirmi bir. Bak bin dokuz yüz yirmi birde iki farklı hükümet modeli var. Bir de ne? bin dokuz yüz seksen iki. Burada ne var? İki farklı hükümet modeli de burada var. Güzelce anladın değil mi? Bunu benim kağıdımın aynısını sen de defterine yapıp bir daha gözden geçir. Çünkü burada anlattığım bilgi anayasa hukukunun dışında. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası hatta yürütme bölümünü de doğrudan etkiliyor. Evet, kağıdımıza bay bay diyoruz. Şimdi devam. Demek ki parlamenter hükümet sistemi ne oldu? bin dokuz yüz altmış birde geldi. altmış bir Anayasası diyor ki Cumhurbaşkanını halk seçer. Öyle mi? Asla değil. Cumhurbaşkanını T B M M seçer. Cumhurbaşkanı kim seçiyormuş? T B M M. Artı başbakanı Cumhurbaşkanı atar. Başbakanı Cumhurbaşkanı atıyor. Peki bakanları? Onu da başbakan atıyor. Başbakan atadı. Demek ki Cumhurbaşkanı T B M M seçti. Cumhurbaşkanı başbakanı seçti. Başbakan bakanlara atadı. Atadı. Topla bunları. Al işte sana parlamenter hükümet sistemi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümet için güven oyu kullanır ifadesi var. Ne demek biliyor musun? Mecliste eğer çoğunluk seni sevmedik hükümet git diyorsa hükümet düştü. Yani meclis kararıyla hükümetin görevine son verme imkanı sağlıyor. Neyi sağlıyor? Güven oylaması. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda ilk kez kısa yazdık, bak buraya kısa yazdık. M G K kuruldu. Ne bu M G K? Açılımını söylüyorum. Milli Güvenlik Kurulu. Önemli. Değerli dostum, burası önemli. İlk kez Milli Güvenlik Kurulu bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile kuruldu. Diyanet İşleri Başkanlığı anayasada yer aldı. Altını çizdim. Uyanık ol, dikkat et. Diyanet İşleri Başkanlığı yirmi dörtte kuruldu. yirmi dörtte. yirmi dörtten beri var. Ama anayasaya girmesi bin dokuz yüz altmış birde. Seçimlere yargısal denetim getirildi. Yargısal denetim. Ne demek bu? Yargı tarafsız ve bağımsız unsurdur. Seçimler gibi kritik bir olayın tarafsız ve bağımsız unsurların denetimine bırakılması sağlandı. bin dokuz yüz altmış birde ilk kez kuvvetler ayrılığına geçtik. İlk defa kuvvetler ayrılığına. Al güzel bir şey bak, güldük. İlk kez Anayasa Mahkemesi kuruldu. Ne güzel, hala var. İlk kez Yüksek Hakimler Kurulu kuruldu. İlk kez devlet memuruna sendika hakkı verildi. Ne güzel bir şey. Ne dedi öğretmenin başta? En özgürlükçü, en demokratik yani liberal anayasa. Kanıtlıyor muyum sana? Bak ne güzel şeyler gelmiş. Daha devamı da var.
Bunun dışında T R T ve üniversitelere bin dokuz yüz altmış birde özerklik verildi. Var ya, aramızda kalsın, bu deli manyak güzel bir şey ya. Muhteşem. Düşünsene bir ülkede T R T'ye, yani devletin basın yayın organına tarafsızlık getiriyorsun ya. Eğitim öğretime tarafsızlık getiriyorsun. Siyaset müdahale etmiyor. Gelişmiş ülkelerin kriterleridir bunlar. bin dokuz yüz altmış birde bu güzelliğe ulaştık. bin dokuz yüz altmış birde ilk defa gülen surata devam, sosyal devlet. Buna bağlı sosyal haklar, efendim hukuk devleti, demokratik devlet ve insan haklarına dayalı devlet ifadeleri anayasada ilk kez yer aldı. Bunların hepsi çağdaş, modern, demokratik, özgürlükçü devlet hayali kuruyoruz ya. Öyle bir devletimiz de var. İşte o devletin ortaya çıkması için elzem, yani mecbur bulunması gereken noktalar. İşte bin dokuz yüz altmış bir Anayasası bize bu güzellikleri bir demet halinde hayatımıza nakış nakış işledi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda dernekler önceden, önceden izin almadan kurulur hükmü getirildi. İleride öğretmenin gene bundan bahsedecek. Dernekler serbest kurulum sistemine sahiptir. Ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın en tatlı, böyle tadından yenmeyen yerlerinden biri, çoğunlukçu demokrasinin yerine, bak buraya şunu yazıyoruz, çoğulcu demokrasi getirildi. Özellikle yazdık, önceden çoğunlukçu vardı. yirmi dört Anayasası'nda çoğunlukçu vardı. Şimdi ne geldi? Çoğulcu geldi. Hocam çoğunlukçu neydi? Hani hatırla, daha önceki videoda anlattım. Sınıfta on kişisin. altı kişi evet dedi. Çoğunluğu bulduk. Geri kalan dört kişi o çoğunluğun dediğine tabidir. Peki ya bu çoğulcul demokrasi ne? O çok güzel bir şey. İşte o çoğulcul demokrasi, işte bu. Çoğunluğun yönetim hakkı azınlığın temel haklarıyla sınırlıdır. Ne güzel değil mi? Çoğunluğun, yani altı kişi evet dedi diye her şeyi tak tak yapamıyorsun. Azınlığın haklarını da gözeterek onu da hukuken dikkat alarak yapmak zorunda kaldılar. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda çift meclis sistemi kabul edildi. Hatırla, kafayı duvara yapıştır. Tıpkı Kanuni Esasi'de olduğu gibi. Orada da çift meclis vardı. Buradan defalarca Ö S Y M soru sordu. Hatta şöyle diyebilirim sana, Ö S Y M'nin en çok kullandığı soru kalıplarından biridir. Bir sürü sınavda defalarca soruldu. Çift meclis iki anayasamızda var. Biri bin dokuz yüz altmış bir anayasasında var çift meclis sistemi. Öbürü de bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esasi'de var. Onun dışındaki tüm anayasalarda tek meclisli sistemi görüyorsun.
Peki nasıl oldu hocam? Aha şöyle oldu. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'na göre T B M M en tepedeki tek meclis. İki bölümden oluştu. Cumhuriyet Senatosu, Millet Meclisi. İkisi birleşti, küt sana T B M'yi ortaya çıkardı. Yani kanun esası de şu vardı ya, Meclisi Umum iki bölümden oluşuyordu. Heyeti Ayan, Meclisi Mebusan. Hatırladın? İşte ona benziyor bak. Cumhuriyet Senatosu, Millet Meclisi küt ortaya T B M'yi çıkarıyor. Ve bu anayasanın ki çok güzel yerlerinden biri de budur. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle unutmamanı öneriyorum değerli dostum. Başlangıçtan itibaren laik olan ilk anayasadır. Ha şu aklına gelebilir. Hocam laiklik daha önceydi. Doğru. bin dokuz yüz otuz yedide anayasaya geldi. Hangi anayasaya geldi? yirmi dörde geldi. Ama ben ne diyorum? Baştan beri laik. Bak altmış bir baştan itibaren laik. yirmi dört sonradan laik oldu. Anladık olayı. Devam. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile her şey güzel gidiyor gibi gözükürken maalesef bin dokuz yüz altmış bir Anayasası üzerinde iki tane değişiklik yapılması zorunlu olur. Neden? Çünkü asker amcalar dayatır. Asker amcalar der ki bin dokuz yüz yetmiş bir ve yetmiş üçte anayasada aha bunları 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 değiştireceksin. Ve mecburen çatır çatır değiştirirler. İşte bu değişiklikler ne? Bak şimdi burada birazcık böyle hüzün çöküyor üstümüze, tamam mı? Demin anlattığım o güzel demokratik, özgürlükçü noktaları şimdi teker teker kırpacağız. Mesela T R T'nin özerkliği bitti. Ağla gözüm ağla. Üniversitelerin özerkliği azaltıldı. Ne demek bu? E, siyaset karışıyor demek. Memurların sendika hakkı kaldırıldı. Bakanlar Kurulu'na kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi verildi. Ne zaman başlamış K Y K? bin dokuz yüz yetmiş birde. Ama artık öldü. Ne zaman öldü? iki bin on yedide onu da kaldırdık. Önemli. Niye önemli? Çünkü yakın bir olay bu. K Y K'lar bin dokuz yüz yetmiş birde hukukumuza girdi. Kanun hükmünde kararname ve iki bin on yedi referandumu ile beraber de hukuktan çıkardık. Siyasi partilere devlet yardımı getirildi. Ki partiler demokratik hayatın en önemli parçasıdır ve onların mücadelesi için ne lazım? Para, para, para diyoruz. Aynı zamanda haklara genel sınırlama getirildi. Ya bu çok kötü bir şey. Haklara genel sınırlama ne getirildi? Ne zaman getirildi? bin dokuz yüz yetmiş birde başladı. Kötü bir şey. Örnek veriyorum. Bir sınıfa giriyorum, bir bakıyorum ki öğrencinin bir tanesi dışarıdan bir içecek getirmiş. Sıranın üstüne dökmüş. Çok kızıyorum. Diyorum ki bundan sonra hiç kimse sınıfa bir şey getirmesin. Millet yasak. E ne yaptım? Her şeyi yasakladım. E hocam şimdi ya hiçbir şey deyince bunun içerisine bir, bir sürü olay girer. Doğru mu? Evet. Buna genel sınırlama deniyor. Hiç demokratik değil. Peki demokratik olan ne?
Ölçülülük ilkesi. Ölçülülük. Ne demek bu? Öyle sınıfa girip de hiç kimse hiçbir şey getirmesin demeyeceksin. Diyeceksin ki akıcı kokucu şeyler getirmeyin sınıf. Dediğim an bir ölçüye göre müdahale etmiş olurum değil mi? İşte o iki bin birde genel sınırlama yerini işte bu ölçülülük ilkesine bıraktı. Ve Yüksek Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi getirildi bin dokuz yüz yetmiş birde. Onu da iki bin on yedide kaldırdık. Yargıda sana bahsedeceğim bunu. bin dokuz yüz yetmiş üçte de Devlet Güvenlik Mahkemelerini kurduk. yetmiş üçte kuruldu. Bu kötü mahkemeler iki bin dörtte kaldırıldı. Neyle birlikte kaldırıldı? Bak aklında kolay kalacak. Aslında bunu biliyorsun. İdam cezasıyla aynı tarihte Devlet Güvenlik Mahkemeleri kısa adıyla D G M'lere son verildi. Devlet Güvenlik Mahkemeleri kaldırıldı. Şimdi anlattığımız bu slaytla ilgili hemen hocan sana bir soru çözsün mü? Çözsün. Hazır mıyız? Pratik aldığımızı soruya yansıt. Başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın özelliklerinden değildir diyor. Demek ki dördü bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın özelliği, bir tanesi değil. Bakalım. A. Çoğulcul demokrasi anlayışı benimsenmesi. He, burada söyledik bak, doğru. Buna okey dedik. B. Çift meclisli yapıya yer verilmesi. Var mıydı? Vardı. Sosyal devlet kavramına yer verilmesi. Bak doğrulayarak. Anayasa Mahkemesi'nin kurulması. Ondan da bahsettik. İlk kez genel oy sistemine geçilmesi. Şunu unutma. İlk defa genel oy bin dokuz yüz otuz dört yılında anayasamıza girdi ve ilk defa genel oy, yani kadın ve erkeğin sandığa gitmesi bin dokuz yüz otuz beşte yaşandı. O yüzden bu bin dokuz yüz altmış birde olan bir olay değil. Sorumuzun doğru cevabı Edirne, Elazığ, Erzincan, Elbistan. Hangisini istersen seç. Sevgilerimle bu slayta veda.